Arkadaşlar hoş geldiniz. Dünyanın iki numarası Fabiano Caruana finalde çok heyecanlandı. Daha doğrusu yarı finalin finalinde diyebiliriz. Ve işte bu konumda mat edecekti belki rakibini. Ve rakibi Aronian hemen at C beş ile beraber buradaki matı engellemek istedi. Aslında kale F yedi oynuyorsunuz. F beşi istiyorsunuz ve devamında C yedi oynayabilirsiniz ama süreler de çok az ve C yedi hamlesi geldi şimdi. C sekiz vezir çıkmak istiyor. Dolayısıyla Aronian kale H sekiz oynadı ve buradaki C sekizi engelledi derken Caruana o kadar heyecanlandı ki kalbi yüz yetmiş atmaya başladı ve burada heyecandan kale B yedi oynadı. Kale B sekiz oynamak istiyor belki de ve devamında bu C piyonunu çıkmak istiyor ama buradaki kale boşta ve beraberlik bile bu konumda yeterken kaleyi uyumuş ve at çarpı B yedinin devamında artık oyunda oynanacak hiçbir şey kalmadı ve oyunu terk ediyor. Artık finale geçiyoruz. Yani yarı finalin finalinin finaline geçiyoruz. Çünkü uzatmalar o kadar uzun sürdü ki ve beşinci uzatmadayız artık ve işte o karşılaşmada bu karşılaşma. Beyazlar kazanmak zorundalar. Siyahlara ise beraberlik yetiyor. Artık son karşılaşma ama tabii ki şunu da söyleyebiliriz. Caruana'nın e, yani dört dakika on bir saniye ile başladığını, beyazlarda Aronian'ın da beş dakika ile başladığını söyleyelim. Yani siyahların hem siyah olma dezavantajı var hem bir dakika eksik başlıyorlar ve ona karşılık da beraberlik yetecek. Ve konuma baktığımızda daha ilginç bir şey görüyoruz. Gördüğünüz gibi başlangıç konumu tamamen farklı ve burada değişik stratejiler ortaya çıkıyor. Freestyle chess diyoruz buna ve açılışta her iki oyuncu da düşünmek zorunda ve beş dakikaları varken acaba nasıl oynayacaklar ve bilgisayara göre de pek iyi hamle yapmıyorlar. Burada at G üçte oyun başladı. At G üçten sonra siyahlar F altı oynamayı tercih ettiler. Amaçlardan bir tanesi ilerleyen zamanlarda E beş sürmek olabilir. Aynı zamanda filin de çaprazını açtılar burada. Atı da hemen oyuna e, sokmak istemişti beyazlar tabii ki. Amaçlardan bir tanesi E dörde ve aynı zamanda F beşe bu atı ilerleyen zamanlarda getirmek. F dört oynandı. E beşi şimdilik kesiyorsunuz. Siyahlar D beş oynadılar. B dört hamlesi geldi ve B beş B altı hamlesinden sonra burada konuma baktığımızda beyazların ciddi bir üstünlüğü var diyor. At F beş oynaması gerekiyormuş. At F beşten sonra G yedideki bu hiç korunmayan piyonu isteyecek. Ama ona birazcık bakalım. At F beş ver burayı diyeceksiniz. Şah F yedi tabii ki roku bozmak istemezsiniz. O yüzden muhtemelen G altı. At G yediye giderse çıkamayacak buradan F yedinin devamında. Dolayısıyla atı D dörde dönmek lazım. At D dörtten sonra E beş, F beş ve F beşten sonra At F üç ve böyle bir konumda beyazlar üstün diyor. Ama bunu anlaması gerçekten çok zor. E beşe büyük bir baskı var. E, tabii ki beyazlar tarafından. Ama bir yandan da E dört oynanırsa nasıl devam edecek? Vezir E beş gelmesi gerekiyormuş derken burayı Aronian çok da fazla oynamak istemedi. Ve fil D dört hamlesini oynadı ama at F beş kadar iyi değil diyor. Tabii ki fil D dört oynamasının amaçlarından bir tanesi ilerleyen zamanlarda E beşi kesmekti. At D altı ile at F beş savunuldu burada. E üç hamlesiyle gelişim devam ediyor ve fil E altıdan sonra artık at F beş hiç mümkün değil. Fil H beş hamlesi geldi. Tabii ki G altı oynasa muhtemelen siyahlara kötü kalacak bu konum. O yüzden at H F yedi istersen alırsın, sıkıntı yok. At F yedi ben yine oynarım diyecek burada. Ve at C iki oynandıktan sonra da ilginç bir hamleyle karşılaşacağız. Buradaki hamle kısa rok. Diyeceksiniz ki yani nasıl oldu? Bu buradan buraya nasıl zıpladı? Şimdi şahın G sekizde bitmesi lazım. Kalenin de F sekizde bitmesi lazım aslında. Başlangıç konumu çok fazla önemsenmeden burada gördüğünüz gibi rok atılmış oluyor. Normal bildiğimiz bir konum. Beyazlar da burada rok atabilir ama öncelikle D üç hamlesini oynadı. Fil D yedi oynadıktan sonra siyahlar da muhtemelen E beşi hazırlamaya çalışıyorlar. Ya da belki ilerleyen zamanlarda tabii ki doğru bir yer gelirse fili C altıya atacaklar ama öncelikle C beşin oynanması gerekiyor sanırım. Kısa rok geldi. Kale C sekiz ile beraber C beşi hazırladı şimdi. Fil F üçe geri döndü. C beş, B C beş, B C beşten sonra fil B ikiye geri döndü. Şimdi burada gördüğünüz gibi vezir A birde fil B ikide çok güzel ama baktığı yerde F altı var. Belki de o ilk hamlede F altı oynanmasının böyle bir avantajı vardı. Çünkü artık fil burada gördüğünüz gibi boşluğa, ya daha doğrusu duvara bakıyor. Fil B ikiden sonra fil B altı oynandı. Şimdi bu çaprazda güzel bir şey elde edebilir. Çünkü C dörtten sonra E üç istekte kalacak. Belki o zaman yine D dört oynayabilirsiniz ama bu sefer fil ölecek. Fil B altıdan sonra beyazlar ben C dört oynayayım dedi. Ama C dört gördüğünüz gibi çok da iyi kalmadı. Yani belki burada aldıktan, hani alamadığınız bir varyant, işte aldıktan sonra A sekiz boşta kalacak. O yüzden belki buna mutlu olmuştur. Ama fil C altıdan sonra artık D çarpı C dört, D çarpı C dört ve at çarpı C dördü istiyorsunuz. Aynı zamanda fil F üç de istiyorsunuz. C çarpı D beş o yüzden oynandı. Ve fil çarpı D beşten sonra burada beyazlar E dört hamlesini oynuyorlar. Şimdi bu yapı aslında hiç kötü değil ama bu yapıyı korumanız lazım. D üç çok güzel koruyor fakat C dörtten sonra ver şahı diyorsunuz ve D üçteki piyon zayıflamış oldu burada. Ve D üçteki piyon zayıfladığı için E dörtte bir o kadar zayıf kaldı. Şah burada H bire gitti. Normalde fil D dört oynanması gerekiyormuş. Şah H bire gittikten sonra fil B yedi ile beraber güzel çaprazlara filleri koydunuz ve aynı zamanda C hattında kalenin de kuvvetli olduğunu söyleyelim. C çarpı D üçte istiyorsunuz ve artık burada beyazların bambaşka şeyler yapması lazım ki oyunda üstünlük isteyebilsin. Ve burada E beş hamlesi de geldi. Yani Levon Aronian'ın aslında baktığınız zaman fil D beşten sonra E dördü yanlış. C dörtten sonra şah H biri yanlış. Fil B yediden sonra E beşi yanlış ama kazanmaya çalışıyor. Beraberlik ona yetmiyor. E beşten sonra C çarpı D üç, bu ara hamleyi bulmak da önemliydi. Çünkü F çarpı E beş oynarsanız ilerleyen zamanlarda fil B yedi ve bir şekilde burada yani filin çaprazı açılırsa G yedi çok zayıf kalacak. At da F beşe gidebiliyor. At aynı zamanda H beşe de gidebiliyor ve G yediye ve aynı zamanda bu çapraza çok büyük bir e, yani isteği var burada beyazların. Dolayısıyla E beşten sonra C çarpı D üç oynandı ve dedi ki burada evet fili al, pardon atı alabilirsin ama atı alırsan zaten F altıya bakmaya devam edeceksin. O yüzden burayı iyi hesaplaman lazım diyor siyahlar. D altıyı alırsan o isteyecek. Sen istersen şimdi kaleyle beraber vezir çıktı, şah çekerek çıktı ve kaleyi de kaçacak fırsatı bulmuş oldu. İsterseniz bunu da bir gösterelim. Burada alamıyorsunuz artık. Çünkü bir tane vezir şah çektiniz. At F birden sonra da artık burada temponuz kalmadı. Kale burada kaçabiliyor. Evet. İşte böyle bir konumda at D dört hamlesi geldi. O istekten kaçırdı onu. At C dört oynanıyor. At C dörtten sonra hem B ikiyi istemek güzel bir şey, hem de at D iki ile beraber çatal istiyorsunuz derken beyazlar burada bir hamle keşfettiler. Normal şartlarda at F beş ile beraber o dediğimiz at G yediye baskı çok güzel gelebilirdi. Fakat at E altı ile bunu yapmak istedi ve at E altı ile hem G yediye baskı yapıyor hem de F sekize baskı yapıyor. Ve burada bilgisayar olmasa, yani konumu şöyle değerlendirseniz belki, her şeyi kapatıyorum. Aslında o kadar da kötü değil. G yedi istiyorsunuz, F sekizi istiyorsunuz. Evet, burada at D iki olabilir ama en fazla benden kale alacak. Ben zaten onun kalesini almış oluyorum. Ama burada unuttuğumuz bir hamle varmış. O da gerçekten çok çok güzel. At D iki burada beyazlara e, gerçekten oyunu kaybettiriyor. Çünkü at F sekiz oynarsanız burada at F üç var. Kalelerle hiç ilgilenmiyor. Çünkü kale çarpı F üçe fil çarpı F üç ve burada gördüğünüz gibi vezir F üç mat oluyor. Hadi burada at D ikiye, yani at F sekiz devam ediyoruz. E, pardon, atla alayım burayı. Ve böyle bir şey yaparsak bu sefer yine fil F üç çıka geliyor ve şahı G bire kaçamıyoruz çünkü B altıda bir fil var. İşte bu noktalarda Caruana konumunu geliştirmiş oldu ama at D ikiyi bulamadı. Onun yerine dedi ki fil F üç alayım. Kale F üçten sonra at D iki yeniden çatal atarım. Gerçekten de öyle oldu ama bu sefer D üç kayboldu. Kale çarpı D üç, at B bir ve vezir B birden sonra beyazlar oradaki güçlü piyonu aldılar. Onun karşılığında da siyahlar artık kaleyi kaçabilecekler. Kale F E sekiz geldi. Şimdi hazır G yediye bir baskı varken burada bir tane at çarpı G yedi güzel duruyor.
Ama henüz emin, emin olamadı tabii ki Aronian. Önce bir E F altı oynadı. E F altıdan sonra şimdi at G yedi patlatıyor ve at G yediden sonra şah G yedi alırsanız at burada H beşe gelecek ve F altıda istekte kalacak gördüğünüz gibi ve burada siyahların fantastik bir hamlesi var. Şah G yediyi almak yerine burada kale C iki gibi enteresan bir hamle var. Eğer alırsanız vezir C iki, kale E bir mat oluyorsunuz. Dolayısıyla bu yok. Ve bunun dışında mesela ne oynayabiliriz diye bakıyorum. Diyelim ki atı kurtardık. Evet, at F altı istiyoruz ama bu sefer vezir G iki mat oluyor. O yüzden artık yapacak çok da fazla bir hamle yok. Mecburen kale C ikiden sonra kale F üç gibi bir şey oynayıp burada kale B iki razı olacaktınız ama burada kale B ikiyi bulması gerekiyordu siyahların ve Caruana bunu bulamadı. Şah G yedi hamlesini oynadı ve şah G yediden sonra gördüğünüz gibi bu istek çok güçlü. At H beş şah çekiliyor ve şahı eğer G sekize kaçarsanız buradan sonra artık yani bir şeyler sizi mat edecek en kötü ihtimalle. Fil A üçler var, kale G üçler var ve dolayısıyla şah F sekize kaçtı. Şah F sekizden sonra at F altı isteniyor. Ver buradaki kaleyi. Ver aynı zamanda buraları. Yine gördüğünüz gibi çok büyük istekler var. Ve vezir burada kalmak zorunda. Yoksa arka sıra matı olacak beyazlar. Her iki tarafında çok kuvvetli istekleri var. Siyahların tek bir tane hamlesi var. Kale E altı konumu kurtarmıyor. Çünkü fil A üçten sonra konum beyazlar için daha iyiye gidiyor. Ama burada kale E iki tek hamlesini buluyor ve kale E ikiden sonra gördüğünüz gibi vezir G iki mat var. Kale G üç ile beraber burayı tuttunuz ve aynı zamanda fil A üç istiyorsunuz burada. Eğer siz A altı gibi bir hamle yaparsanız fil A üç var ve fil C beşten sonra fil çarpı C beş, kale çarpı C beş ve ver burada şahı, kaçtığın anda da ver veziri diyecek ve veziri kazanacak. O yüzden mutlaka fil A üçe bir önlem bulmanız lazım. Şah E yedi ile o kale G sekizden aslında kaçmış oldu ve fil A üç oynarsanız şah F altıyı alabilecek durumda kalacak. H dört hamlesi oynandı. Kale C ikiye indi artık gördüğünüz gibi kale iki, kale G iki ile beraber vezirin de baktığını ve iki kalenin de buraya baskı ile beraber matı getirdiğini göreceğiz. Vezir D bir hamlesi oynandı ve burada bir noktada aslında B ikiyi boşta bıraktı. Tabii ki kale G ikiye bir bakmamız lazım. Kale G ikiden sonra işte hani bir noktada matı getiriyoruz değil mi siyahlara? Ama burada vezir D yedi gibi bir hamle var ve şah F sekizden sonra at H yedi mat, mat ediyor. Yani her iki tarafta birbirinden mat istiyor ama siyahlar birazcık daha şanslılar. Çünkü burada kale B iki ile Artık vezir D yediye şah F pardon vezir D yediye şah F altı alacaklar. İşte böyle heyecanlı bir karşılaşmada at G sekiz gitti. Şah F sekize at F altı, şah E yedi. Siyahlar diyor ki benim kazanmama hiç gerek yok. Çünkü beraberlik bana yetiyor ve burada beni bir şekilde mat ettin ettin diyor. At D beşe yine şah F sekiz kaçtı ve vezir D üç hamlesi geliyor. Bir şekilde burada artık vezir A üç ile ya da yani vezir H yedi ile mi bir şeyler bulmanız lazım ve burada kale E bir hamlesi geldi. Şah H ikiden sonra fil G bir oynanıyor ve şah H üçten sonra artık yapacak çok da fazla bir şey yok. Şahın gidebilecek çok da fazla yeri kalmadı ve taşlarınız mat etmeye de yetmediği için bir tane vezir C sekiz ve artık oynanılacak bir konum kalmadı. Aronyan terk ediyor. Neden? F beş oynayabilirsiniz belki buraya korumak için ama at E beş hamlesi çıka geliyor. Çok garip. Yani burada ben hemen şunu düşündüm. E, vezir A üç oynarım. Bir şekilde buradan mat etmeye çalışırım ama vezir A üçe fil C beş var. Kaleyi alırsanız B ikide de kale H bir mat. Yani bunları hesaplaması her iki taraf açısından da çok zor. Burada Caruana'nın kalbi yine yüz altmışlarda atıyor. yüz altmış beş yüz altmış altıyı gördü. Ama bu sefer kazanan belki sevinçten artık bunu yapıyordu. Ve işte vezir C sekiz sonunda oyunu terk etti Aronyan ve yarın dünyanın iki numarası Caruana, dünyanın bir numarası Carlsen'e karşı oynayacak. Böyle stresli bir karşılaşmadan çıktı bugün. Rahat bir şekilde uyuması lazım ki yarın Carlsen'e oynayabilsin. Bakalım yeni günler bize neler getirecek. Ben de tabii ki bu ekranlarda size o finalin özetini yapacağım. Mutlaka takip edersiniz. Abone olup beni ana sayfada görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.